Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çizdiğim resimleri göstereceğim. Bu benim ilk resmim. Ee, Bu kızda sadece şu çiçeklerde ve bu kolyede yardım aldım. Onun dışında her yeri ben çizdim. Ee, Bu benim Bart Simpson, Simpson çizimim. Bunu hiç yardım almadım. Bu yine bir kız çizimi. Bunda sadece dış hatlarını çizerken yardım aldım. Onun dışında her tarafını ben çizdim. Ee, bu benim diğer çizimim. Bunda sadece kaplanın yüzünü çizerken yardım aldım. O da sadece şurası. Bu benim diğer kız çizimim ama bunda hiç yardım almadım ve çok kısa sürede bitti. En kolay çizimlerden biri. Bunda da hiç yardım almadım. Çok kolay zaten. Bu da e, belki on dakikanızı bile almaz bu. İşte en kolay çizimim de bu. Bunu zaten yani küçük çocuklar bile yapar. Evet arkadaşlar, benim çizimlerim bu kadar. Eğer bu videoyu çok beğeni alırsam, yani on veya on beşin üzerinde, ee, yani bunların yapım videosunu da atarım. Bu arada abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.